Oksijeni bol bir ortamda yaşıyoruz. Oksijen, teneffüs ettiğimiz havanın kokusu, tadı, rengi olmayan, görülmeyen bir parçası. Yaşamımızı sürdürebilmemiz, sürekli olarak taze oksijen bulabilmemize bağlıdır. Durmak bilmeyen nefes almalarımız sırasında dakikada 1700 santimetreküp oksijen içimize çekeriz. Yemek yemeden bir ay, su içmeden bir hafta yaşayabiliriz. Ama oksijensiz kalabileceğimiz süre 5-6 dakikayı geçemez.
Yaşadığımız gezegenin özelliklerinin başında oksijeni bol bir atmosfere sahip olması gelir. Bir oksijen atomu ikinci bir oksijen atomu ile birleşerek saf oksijeni yani O2'yi oluşturur. Atmosferin 1/5'i oksijendir.
Kimyasal bakımdan O2 hemen hemen bütün elementlerle birleşebilecek kadar aktif bir yapıya sahiptir. Karbonun oksijenle yanmasında olduğu gibi karbonla birleşme karbondioksit gazı ve enerjisi üretir.
Yanan bir kibritte bu enerji çabuk, canlıların vücudunda ise yavaş tükenir. Alevin ömrü kibritten aldığı karbon ve havadan aldığı oksijen miktarına bağlıdır. Karbondioksit yanma sonucu geride kalan atıktır ve aleve bir faydası yoktur. Aynı durum canlılar için de söz konusudur. İnsanlar karbonu yedikleri besinin şeker moleküllerinden elde ederler. Bu karbon vücuda nefes alma yoluyla giren oksijenle karışıp karbondioksit olarak vücuttan atılır. İşte bu işleme solunum diyoruz. Etrafımızda yaşayan hayvanlar ve bitkilerin her biri oksijen ihtiyaçlarını kendilerine has bir yöntemle giderirler.
Suda, denizde, okyanuslarda da oksijen vardır. Deniz hayvanları ve bitkileri de sudaki oksijen sayesinde yaşamlarını sürdürebilirler. Bazı tek hücreli hayvanların solunum şekli son derece basittir. Oksijen alırken hiçbir güç sarf etmelerine gerek yoktur. Zardan oluşan vücut yapıları oksijenin geçmesine uygundur. O2 hücrenin içinde yakılır. Sudaki O2 daima hücredekinden fazladır ve oksijen dengeyi korumak için hücreye girmeye devam eder. Bunun nedeni oksijenin her yerde aynı yoğunluğu tutturabilmek için yoğunluğu çok yerden yoğunluğu az yere akma eğilimidir. Bu tek hücreli hayvanın içinde oluşan karbondioksit atıklar da aynı şekilde dışarıya akarlar. Hayvan, besin olmayan ya da oksijeni yetersiz bir ortama girerse buradan derhal uzaklaşır.
Balığın vücudunu oluşturan hücreler bu kadar şanslı değildir. Milyonlarcası bir arada toplanmış, birbirinin etrafını sarmıştır. Besin ve oksijenlerini kendileri arayıp bulamazlar. Besin ve oksijen onlara oldukça karmaşık bir mekanizmayla yollanır ve atıklar geri alınır.
Bu yollama ve toplama işlemi dolaşım sisteminin yol şebekesi aracılığıyla olur. Bu yollardaki taşıt aracı daima solungaçlardan geçen kandır. Kan, solungaçların üzerinde milyonlarca kılcal damarda dolaşır ve karbondioksitle oksijenin değişimi solungaçlardaki incecik solunum zarı üzerinde olur. Solunum zarı sıra sıra dizilmiş hassas ve tüylü bir dokudur. Bu yapı yeterli solunum yapabilmek için gerekli büyüklükte bir yüzey oluşturulmasını sağlar.
Balık solunumu sırasında oksijenli suyu yutup solungaç kapaklarını açarak solungaçlarından devamlı su akımının geçmesini sağlar. Sudan çıkarılan balık solunumu devam ettiremeyerek oksijensizlikten ölür. Havada denizlerdekinden 40 misli fazla oksijen olmasına rağmen balığın oksijensiz kalmasının bir nedeni suyun yardımı olmayınca solungaç dokularının birbirine yapışması ve kullanım alanının azalmasıdır. Ayrıca oksijen ve karbondioksit moleküllerinin solunum zarı üzerine yayılabilmesi için suyla karışmaları gereklidir. Kuruyan solungaçlardan oksijenin de karbondioksitin de geçmesi imkansızdır. Balığın oksijensizlikten ölmesini istemiyorsak onu gecikmeden suya atmalıyız.
Solunum zarının kurumaması bazı kara hayvanları için de önemlidir. Mesela solucanların oksijenle yaşayan bir solunum sistemi vardır. Onlar toprak altındaki oksijenden yararlanır. Solucanların da derileri bir solunum organı olarak çalıştığından onlar da derilerini ıslak tutmak zorundadırlar.
Biz insanların solunum sistemi de vücudumuzun dış kısmında olsaydı aynı sorunla biz de karşılaşırdık. Bu problem solunum organlarımızın vücudumuzun içinde daima nemli olan bir ortamda bulunmasıyla halledilmiştir.
Amfibiyumlar, yılanlar, kuşlar ve memelilerin solunum organı göğüs boşluğunun içinde bulunan akciğerlerdir. Akciğerler, insanlarda kaburgaların altında ve karın boşluğuyla göğüs boşluğunu ayıran diyaframın üstündedir. Bir geçitle burun ve ağızla dış dünyaya bağlanır.
Akciğerler genişleyip daralacak biçimde esnek bir yapıya sahiptir. Nefes aldığımız zaman kaburgaların etrafındaki adalelerle diyaframa bağlı kaslar göğüs boşluğunu genişletirler. Bu akciğerlerimizin de genişlemesini sağlar. Dışarıdaki hava basıncı dengelemek için akciğerlerde oluşan boşluğa dolar. Nefes verdiğimiz zaman kaburgalar ve diyafram kasları eski hallerine dönerek göğüs kafesini ve akciğerleri daraltırlar. Bu hareket akciğerlerdeki havayı sıkıştırarak dışarıya atar.
İnsanların solunum sistemlerini ayrıntısıyla anlayabilmek için beyaz noktayla gösterilen bir tek oksijen molekülünün gittiği yolu takip edelim. Göğüs boşluğu ve akciğerler genişleyince oksijen molekülü burun deliğine doğru çekilir. Havadaki yabancı cisimlerin birçoğunu tutan sert kıllı bir yolu takip ettikten sonra geniş bir alan olan burun boşluğuna gelir. Burada bulunan koruyucu üç tabakadan dönerek geçerken ısının birdenbire arttığı hissedilir. Bu boşluğun duvarları kanın sıcaklığını havaya veren kılcal damarlardan oluşmuş mukoza zarıyla kaplıdır.
Bu zar hava ile giren yabancı cisimleri üzerinde toplar ve havayı nemlendiren yapışkan ince bir mukoza salgılar. Mukozanın tüylü bir halı üzerinde dalgalanırmış gibi gırtlağa doğru hareket eden ve üzerine yabancı cisimleri alan kısmı buradan sindirim sistemine taşınır.
Bu mikroskobik kesitte tüyleri dalgalar halinde hareket ederken görüyoruz.
Burun boşluğundan sonra yutağa ulaşırız. Yutaktan sonra ağza açılan büyükçe bir geçitten geçilir. Oksijenin burundan geçmesi yerine kestirme bir yol olan ağızdan alınması da mümkündür. Ancak bu halde burun boşluğunda oluşan ısınma, nemlenme ve süzülme gibi oldukça önemli işlemler yapılmamış olur.
Yutağın alt kısmının iki görevi vardır. Buradan hem hava hem besinler geçer. Bu yol ileride ikiye ayrılır. Besinler yemek borusuna giderken hava gırtlağa ilerler. Yanlışlıkla yemek borusuna kaçan havayı mide ağızdan gaz çıkarmak yoluyla geri yollayacaktır. Oysa eğer besin yanlışlıkla gırtlağa kaçarsa bunun tehlikeli sonuçları olabilir. Gırtlağın bir parçası olan gırtlak kapağı bu ihtimali azaltmıştır. Yutkunduğumuz anda gırtlak kapağı nefes borusunun ağzını kapatır ve ancak yutkunma bittikten, besin geçtikten sonra açar. Bu hareket gırtlak çıkıntısı belirgin olan insanlarda dışarıdan da görülebilir.
Besinlerin gırtlak kapağını aşarak yanlış yola girmesi halinde kaçan besini öksürerek dışarı atmaya çalışırız. Gırtlak, yutaktan nefes borusuna giden yolda kıkırdaktan oluşmuş bir kutudur. Gırtlağın içinde bir çift ses teli bağı vardır. Bu teller ve yanındaki kıkırdaklarda kaslar bulunur. Kasları serbest durumda bıraktığımız zaman hava gırtlağa rahatça girer. Kasları sıkıştırdığımız zamansa ses telleri gerginleşir. Bu sırada nefes alıp verirsek teller titreşerek bir ses çıkarırlar. Kasların ses telleri üzerinde yarattığı gerginliği kontrollü bir şekilde değiştirerek istediğimiz sesi çıkarabilir, dudakların ve dilin de yardımıyla bu sesleri konuşma haline dönüştürebiliriz.
Gırtlağın altında nefes borusu vardır. Nefes borusunun içindeki mukoza tüylerinin ters istikamette dalgalandıklarını görüyorsunuz. Bunun nedeni nefes borusuna girdikten sonra yakalanan toz parçacıkları ve yabancı cisimleri yutağa doğru taşıma gereğidir. Nefes borusu C şeklindeki kıkırdakların baskısıyla daima açıktır. Borunun sonunda sola ve sağa ayrılan iki akciğer borusu vardır. Bu borular devamlı parçalara ayrılarak her bir akciğerin içinde ağaç görünümünde hava yolları açarlar. En ince dalları olan bronşların sonunda üzüm salkımına benzeyen mikroskobik hava kesecikleri vardır.
İzlediğimiz oksijen molekülünün yolculuğu bu hava keseciğinin içinde son bulur ve molekül hava keseciği duvarındaki solunum zarıyla buluşur. Zarın üzerinde bir garip yaratık daha görürüz. Bu yaratık hava yoluyla gelecek bir kirliliğe karşı vücudun son koruyucusudur. Her ne kadar yabancı bir cisim için buraya kadar yakalanmadan gelmek pek güç de olsa, eğer bunu başaran biri çıkarsa onu yok etmek görevi de bu arkadaşındır. Adı makrofajdır ve ihtisaslaşmış bir akyuvardır. Bir hava keseciğinden ötekine gezerek rastladığı toz, kurum veya bakteri yiyerek yok eder.
Burun veya ağızdan alınan havanın akciğerlere gelinceye kadar ısı ve nem oranı artar. Vücut bu yolla havanın hava kesicine girmesini kolaylaştırır. Hava keseciklerinin duvarları ince ıslak bir tabaka ile kaplıdır. Kolayca anlaşılacağı gibi burası kaynaşma için ideal bir ortamdır. Akciğerlerimizde yaklaşık 750 milyon hava kesesi vardır.
Bu kesitin mikroskobik görüntüsünden de anlaşılacağı gibi ufacık hava kesecikleri akciğere bir sünger görüntüsü verir. Geniş görülen kısımlar bir bronşun ya da bir kan damarının kesitidir. Akciğerin solunum zarını oluşturan hava keseciklerinin yüzeyi yaklaşık 85 metrekarelik bir alan kaplar. Bu ise vücuttaki yüz milyonlarca hücrenin beslenmesi için gerekli olan oksijenin ve karbondioksitin kaynaşması için elbette ki yeterli bir alandır.
Tıpkı balık ve solucanda olduğu gibi insan vücudunda da oksijenin hücrelere taşınması görevini kan yapar. Akciğerde bronşlarla kan damarları iç içe örülmüş bir ağ gibidir. Kan damarları vücudumuzun her tarafına yayılmıştır. Bütün damarlar sonunda kanın vücuda pompalandığı hayati organımız kalpte buluşur.
Bu bir alyuvardır ve kan akımının gerçek iş bitiricisidir. Alyuvarlar oksijeni herhangi bir sıvının taşıyabileceğinden daha çok ve daha hızlı taşır. Vücutta kanın katı maddesini oluşturan 25 trilyon alyuvar vardır. Kanın sıvı maddesine plazma denir. Bir an için bu alyuvarın vücuttaki tek alyuvar olduğunu varsayalım ve onu dolaşım sistemi içindeki turlarından birinde izleyelim. Yolculuğumuz kalbin sağ tarafından ve bir kalp atışıyla başlıyor.
İlk uğrak yerimiz akciğer. Bronşlar kanı akciğerin en ufak kılcal damarlarına kadar taşıyor. Her bir akciğer hava keseciğinin etrafı kılcal damarlardan oluşan bir ağ ile örülü. Hava keseciğinin içindeki oksijen molekülü ince solunum zarından geçerek bir kılcal damara giriyor. Birçokları gibi bu molekül de al yuvara yapışır ve ona daha parlak bir kırmızı renk verir. Oksijenle yüklenen hücre kalbin sol tarafına geri döner. Böylece dolaşımın ilk halkası tamamlanmış olur.
Kalp, vücudun ihtiyacı olan oksijeni hücrelere verebilmek için oksijen yüklü kanı yeniden pompalar. Kan yeniden kılcal damarlara yol alır. Kılcal damarların çevresindeki hücreler oksijenlerini yakmış ve karbondioksit yüklenmiş durumdadır. Alyuvar kendisinden daha az oksijen taşıyan hücrelerle karşılaşınca O2 bu hücreyle kaynaşır ve aynı anda karbondioksit artığını hücreden toplar. Alyuvarın oksijen yükü kırmızı rengi donuklaşır. Böylece dolaşımın ikinci halkasını da tamamlayarak kalbin sağ tarafına döner ve bu gezinti ilk başladığı noktadan devam eder. Akciğerlere giderek hava keseciklerinden birini çevreleyen kılcal damarlara uğrar, karbondioksitini bırakarak yeniden oksijen yüklenir.
Karbondioksit molekülü damarlardan çıkarak hava keseciğine kaynaşır ve oksijen molekülünün girdiği solunum sistemi yolunu takip ederek vücuttan atılır. Bu nefes verme hareketimizdir. Nefes verme hareketiyle daralan akciğerler içindeki havayı sıkıştırırlar. Hava bronşlardan geçerek nefes borusundan akciğeri terk eder. Nefes borusundan sonra gırtlak ve ses tellerinin arasından geçip gırtlak kapağından sonra yutağa ulaşır, oradan da burun boşluğundan dışarı çıkar. Nefes al, nefes ver. Oksijen içeri, karbondioksit dışarı.
Dakikada yaklaşık 14, günde 20 binden fazla nefes alır veririz. Solunumumuz otonom sinir sistemimizin kontrolünde olduğundan bu düşünüp tasarlamadan yaptığımız hareketlerdendir. İster uykuda olalım ister uyanık, sinirsel uyarılar beynimizden otomatik olarak göğüs boşluğumuzdaki kaslara ulaşır.
Şu iki noktadaki doğal uyarıcılar karbondioksit seviyesini ölçerek solunum hızını ayarlar. Karbondioksit seviyesini fazla bulurlarsa durumu beyne iletirler ve vücut fazlalaşan karbondioksiti atabilmek için solunumu hızlandırır. Günlük yaşamımızda vücudumuzun oksijen ihtiyacına göre hızlı solunumla normal solunum arasında gezer dururuz.
Otomatik solunum sistemimizi istediğimiz anda nefesimizi tutarak kendi arzumuzla da durdurabiliriz.
Ama bu çok uzun sürmez. Vücudumuz uzun süre oksijensiz kalmaya dayanıklı değildir. Bazıları nefesini 4 dakikaya kadar tutabilirler. Birçoğumuz için bu süre 1 dakika civarındadır. Otonom sinir sistemimizin çalışmasında zaman zaman düzensizlikler olabilir. Hıçkırık sık rastlanan bir örnektir. Bunun nedeni diyafram kasına yanlış bir sinir uyarısının yollanması ve sıkışma ve gevşemenin yanlış zamanda olmasıdır.
Yıllarca birçok kişi hıçkırığı batıl inançlarla geçirmeye çalışmıştır. Ani bir şokla önleme gayreti buna bir örnektir. Oysa genellikle hıçkırık birkaç dakika içinde kendiliğinden geçer.
Öksürme bir başka otonom fonksiyondur. Ama bilinçli bir şekilde de yapılabilir. Boğazın temizlenmesi böyle bilinçli hafif bir öksürükle olur. Bu tür öksürüğün sosyal bir kullanım yeri de vardır. Örneğin birinin dikkatini çekmek için ya da konuşmaya başlamadan önce bir alışkanlık olarak bilinçli hafif öksürüğe de sık sık rastlanır.
Bilinç dışı otonom sinir sisteminin neden olduğu öksürük, solunum yolunun alt kısmında oluşur. Maksadı bir maddeyi ya da birikmiş mukozayı akciğerlerden ve solunum yolunun alt kısmından dışarı atmaktır. Kirli havanın içeri çekilmesi sık rastlanan sebeplerdendir. Sigara içmek de öksürüğe sebep olur.
Solunum yolunun üst bölümünde ve özellikle burun boşluğunda da bazı normal solunum dışı reaksiyonlar oluşabilir. Burun boşluğu ve geniz tıkandığında ya da tahriş olduğunda hapşırırız. Burun akması ve burun çekmek de burun boşluğunun enfekte ya da tahriş olması sonucudur.
Bir başka solunum fonksiyonu da esnemektir. Yorgun ya da halsiz olduğumuz zamanlar derin soluk almamaktan ötürü akciğerlerdeki karbondioksit oranında artma olur. Karbondioksite duyarlı sinir uçları bu durumu hissederek beyne iletirler. Bu halde solunumumuzun süratlenmesi için bir gerek yoktur. İhtiyacımız olan şey derin bir nefes alarak fazla karbondioksiti ciğerlerden atmaktır.
Esnemenin bir başka çeşidi toplumsal esnemedir ki bilim adamları henüz bunun nedenini öğrenememişlerdir. Bu halde birinin esnemesi orada bulunan diğer kimselerin de esnemesine neden olmaktadır.
Solunum zarının kapladığı alanın günlük yaşamımızın gerektirdiğinden fazla olduğunu görmüştük. Bu fazlalık güç egzersizler yaparken ya da vücutta solunumla ilgili bir hastalık olduğunda kullanılır. Çünkü zatürre, verem veya amfizem gibi hastalıklarda zarar gören hava keseciklerinin duvarlarındaki solunum zarıdır. Akciğerin yarısının çalışmaması halinde bile yaşamamızı biraz daha sakin olmak kaydıyla nispeten normal bir şekilde sürdürebiliriz.
Hava yoluyla giren kir ve bakterileri vücuda sokmamak ve onları dışarı atmak konusunda mukozanın rolünü görmüştük. Ayrıca makrofaj dediğimiz bir akyuvar da bizi hastalıklara karşı korur. Ancak akciğerlerimizin soğuk alma ya da kirli hava gibi dış etkenlerin sebep olacağı hastalıklardan korunma konusunda alınması gereken ilk önlem, sağduyuyla hareket ederek soğuk havalarda iyi giyinmek ve kirli hava ile olabildiğince az temas etmektir.
Mukoza ve makrofajların mücadele etmekte en büyük güçlük çektikleri şey, sigara içerken içeri çekilen kirli havadır. Duman burun boşluğundan değil de kestirme yolla ağızdan girdiği için beraberinde giren kir ve bakterilerle mücadele sadece kolay bir şekilde tahriş olup iltihaplanmaya açık olan mukozaya kalmaktadır. Kirli hava, hava keseciklerine vardığında makrofajlar görevlerinin arttığının bilinciyle çoğalırlar. Ama sigara içme devam ettiği sürece bu kaybedilmiş bir savaştır. Mukoza parçalanır, kıllı hücreler ölür ve yerlerini düz satıhlı hücreler alır. Atıklarla yüklü mukoza topaklar halinde bir araya gelir. Yer çekimi bu topakları akciğerin derinliklerine çekerek hava girişini engeller. Bu da sigara içenin öksürmesine yol açar. Bu öksürük ölü mukoza topaklarını solunum yolundan atma gayretidir. Sigara tiryakiliği sonucu mukoza en ufak hava yollarını, bronşları bile tıkamaya başlar. Vücuda giren hava çıkmakta güçlük çeker. Ciğerlerden kopan hava kesecikleri tam manasıyla boşalamazlar. Bu amfizemi halidir. Bunun sonucunda hava kesecikleri parçalanır ve solunum alanı daralmaya başlar.
Hasta nefesi tam olarak veremediği için aldığı nefes de azalır ve bunu kısa ve sık nefes alarak karşılamaya çalışır. En sonunda hastaya oksijen takılır. Vücuttaki solunum alanının çok azalması hastanın aldığı oksijeni yapay olarak artırmak zorunluluğu yaratır.
Bu hale gelen bir solunum sistemi artık sigara alışkanlığı bırakılsa da çok zor düzelir. Amfizemin son safhasında vücut öylesine zayıf düşer ki en ufak bir soğuk algınlığı bile hayati sonuçlara yol açabilir.
Sigara alışkanlığı ne kadar erken bırakılırsa o kadar iyidir. Makrofajlar güçlerinin üzerinde bir savaşa sürüklenmezler. Öksürük giderek yok olur. Ama tabii ki solunum sistemi ilk günkü haline gelmez. Bu nedenle en doğrusu sigara alışkanlığına hiç kapılmamaktır.
Unutmayın, solunum sistemimiz dış dünyanın oksijeniyle buna ihtiyacı olan hücrelerimizin arasında bir geçiş yoludur. Bu yola iyi bakmaz ve ona zarar verirsek sağlıklı yaşama şansımızı kendi ellerimizle yok etmiş oluruz.